Örneklerinden biri geçen yıl açtığımız Basketbol Gelişim Merkezi. Kulüplerimiz Avrupa'nın en prestijli maçlarını burada oynamışlardır. 2000'den fazla altyapı maçı yapıldı. Binlerce gencimiz hayallerine ulaşmak için burada ter döktü. Bu merkezin bir parçası olan Basketbol Lisesi ise ayrıca gurur kaynağımız. Burada gençler hem kaliteli eğitim alıyor hem de profesyonel basketbol altyapısıyla yetişiyor. Bu büyük vizyonun gerçekleşmesinde en önemli desteklerimizden Sayın Cumhurbaşkanımıza en içten şükranlarımızı buradan tekrar sunuyoruz. Ayrıca projeyi ilk günden itibaren yakından takip eden ve her aşamasında yanımızda olan Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Osman Aşkın Bak'a huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bu merkezin açılışında yine kendisine nasip olması bizim için ayrı bir gurur kaynağıdır. Bu vizyonu birlikte büyüttük ve bugünlere taşıdık. Şimdi ikinci faza geçiyoruz. Bu merkezi sadece spor tesisi olmaktan çıkarıp planlandığı gibi bir yaşam merkezine dönüştürüyoruz. Kütüphanesi, basketbol müzesi, sosyal alanları ve etkinlikleriyle Basketbol Gelişim Merkezi artık İstanbul'un buluşma noktası olacak ve sosyal ile kültürel hayata büyük katkı sağlayacaktır. Bu vizyonu hayata geçirirken çok değerli bir arkadaşımızla birlikteyiz. Turkcell. Turkcell yıllardır spora, kültüre ve sanata destek veriyor. Şimdi de milli takımımızın ana sponsoru ve Basketbol Gelişim Merkezimizin isim sponsoru olarak yanımızda. Bu destek sadece bir isim sponsorluğu değil, Türk basketbolunun tesisleşmesine, altyapısına ve kültürel gelişimine uzun vadeli bir yatırımdır. Yeni adıyla Turkcell Basketbol Gelişim Merkezi sadece basketbol değil, sergiler, konserler, sosyal etkinliklerle de dopdolu olacaktır. Gençler, aileler ve taraftarlar burada sporu, kültürü ve sanatı bir arada yaşayacaktır. Turkcell'in Türk basketbola olan inancı bizim için çok değerli. Bu işbirliğinin gerçekleşmesinde çok değerli katkılarda bulunan Sayın Şenol Kazancı'ya ve aramızda olan Sayın Ali Taha Koç'a huzurlarınıza teşekkür ediyorum.